Selamlar. Şu anda günün ikinci videosunu çekiyorum. Bunlar ne zaman yüklenir tabii bilemiyorum ama izlediğiniz ana niyet alarak çekiyorum. Nedense bu başlığı çekmekte biraz zorlanıyorum gibi hissediyorum. Böyle zorlanacakmışım gibi böyle bir his geliyor içimden. Niye bilemiyorum. Ee, umarım bir aksama, bir sürçülisan olmaz. Çünkü biraz daha derin, e, böyle en içsel enerjiye girmek istediğim için ve hisleri okuduğumuz için özellikle nasıl bir yola doğru sürükleneceğiz bilmiyorum. Şimdiden hepimizin gazası mübarek ola. Hemen sizlerin enerjileriyle şöyle kartları karıp başlamak istiyorum. Bugünün başlığı dile getiriyorum. Hisler. Sizi yoran kişi, üzen kişi, aklınızdaki kişi, inançsızlığınızın olduğu bir kişi hiç fark etmez. Burada birinin hislerini konuşacağız. Hisleri onu nereye doğru götürüyor? Nasıl hissettiriyor? Yani sizinle ilgili şu an güncel olarak hislerini özellikle tabii ki öğrenmek istiyorum. Hemen kartlarımı seçmeye başlayayım. Şimdiden hepinize bol şifalar olsun. Lütfen kendinize ait özel niyetler alın. Bu çok önemli olacak. Sizin için en özel netleştirici cevaplar niyet alarak daha güzel bir şekilde gelebilir. Sanki böyle kafamda bir şarkı çalmaya başladı. Çok acayip bir video olacak gibi hissediyorum. Böyle sanki ortak bir şarkınız varsa ya da ne bileyim bir şarkıya ait özellikleriniz de varsa, aklına bir şekilde geldiğiniz bir şey var. Şu an aklıma gelen şarkıyı tabii ki burada söylemeyeceğim. Ee, <laughs> ama e, sanki böyle bir şarkı çalıyor gerçekten ve o şarkıya aitsiniz gibi böyle derin bir his aldım. Tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Hadi bakalım. <clears throat> Bakalım hisleri nasıl? Tam şu anın enerjisi. Yani ne zaman bu videoyu görürseniz o zaman enerjilere güzelliklerle uyumlanmanızı diliyorum ballarım.
<clears throat> Böyle bir sakinledim ya. Az önce video çekerken şeydi mesela, böyle enerjim bir, biraz böyle hareketliydi. Bir sakinlik var. Şu an videonun başlığıyla da alakalı tabii ki de bu sakinlik enerjisini bakalım nasıl atacağız üstümüzden. Size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji oluşturulun ve kim için dinliyorsanız açılım bitinceye kadar bu kişiyi gözünüzün önünden götürmezseniz enerjisini güzel bir şekilde buraya çekebiliriz. Şimdi <clears throat> şu anda hali hazırda hayatında olan biri veya kafasını karıştıran bir kişi olabilir. Aynı zamanda bunu biz arkadaşları da diyebiliriz ama özellikle burada sizinle alakalı, yani sizinle ilgili hissiyatları sorguladığımız için burada devreye getiren, size hatırlatan bir insan da olabilir. Bakın az önce de böyle bir enerji gelmişti. Şu anda da böyle bir enerjinin gelmesi bana e, tesadüf değilmiş gibi geldi açıkçası. E, sanki böyle bir tercih yapmaya zorlanıyormuş gibi, o böyle söylüyor, şu şöyle söylüyor, sanki kendini dinlemeye vakti yok gibi. Aynı zamanda hayat telaşı çok fazla. Eminim hepimizin çok fazladır ama burada çok, yani ne bileyim, saçma sapan bir yoğunluğun içine girmek istemek, buna yol açmak ya da buna mecbur olmak e, var sanki. Bu yüzden sizinle ilgili hisleriyle de kendisi ilgilenmeyi, kendisi ilgilenmeyip sanki çevresinde olan olaylarla sizi değerlendirip sizi öyle bir noktaya koyup veya çevresindeki konuşulan olaylara göre değerlendirip sizi öyle bir noktaya koyması sanki söz konusu ama bu işe bir e, artık gerçekten bir el atılması gerektiğine inanıyor. Bakın kullandığım cümle, kelimeye bakar mısınız? Gerçekten. Demek ki hani <clears throat> o bunun artık olmasının, yani nasıl diyeyim, özellikle bir dakika, neyin olmasının, bunun derken neyin olmasından bahsediyoruz tam olarak biz? Karar vermesi mi? Sizinle ilgili hissiyatlarına demesi mi? Mevzu nedir burada? Neye karar vermekten bahsediyor? Kendini dinlemeye karar vermek. Yani zaten ilk açtığımda da hani demiştim ya, böyle bir sessizlik enerjisi var diye. Sanki böyle yalnız bir ortamda kendisini dinleme şansı olduğu ya da önümüzdeki süreçte yalnızlaşıp kendini dinleyeceği, şu süreçte yalnızlaşıp kendini dinlediği bir süreç yaşadığını yine söyleyebilirim. Ama burada bir tükenmek var. Yani bu tükenmek <clears throat> böyle işte her şeyin yerle bir olması gibi bir tükenme değil. Artık hissiyatlarında kendini dinleyemediği için, çok fazla müdahil olunduğu için hayatına ya da Sizinle bir hayat düşünemeyeceği bir konumda olabilecek, e, ola, pardon olabilir. Bu yüzden sanki böyle kendini dinleyebildiği ana kadar sizi kafasında belli bir yere tutturmaya çalışıyor sanki. Yani sana ihtiyacım var ve seni şurada tutuyorum zaten. Ama aynı zamanda şöyle bir his de var. Sizin hayatınıza ya bir başkası girdiyse, ya size bir başkası dokunduysa, ya sizinle, ya sizi bir başkası kazandıysa, bu da çok fazla sanki soru işareti oluşturuyormuş gibi hissettim. Çünkü siz ona göre daha parlak ya da ne bileyim gerçekten biriniz daha parlaksınız, daha heyecanlı olabilir. Ne bileyim daha kültürlü olabilir. Yani böyle birinizde çok farklılık, birinizde farklılıklar çok çok daha baskın. Ve otomatik olarak kafasında sizinle ilgili çoğu şeyi koşullandırmış gibi görüyorum. Yani şu şöyle olmazsa bu hayat da böyle olmaz. Ya ne bileyim bir yere gelmezse ya da <clears throat> yazmazsa, benimle ilgili herhangi bir adım atmazsa sizinle ilgili kendini çok koşullandırdığı hissiyatları var. Yani hani bu özellikle bakın üçüncü bir şahısın bitişi de olabilir. Ya da hayatından bu kendini dinlediği süreçte ya şu süreçte ya da önümüzdeki kısa süreçte birçok insanı hayatından çıkarabilme ihtimalinin olduğunu da <clears throat> görüyorum aslında. Özellikle ee, ki ben bu kadındır erkektir hiç fark etmez ama bu arada herkese saygı duyduğumu bilmenizi isterim. Bana gönül rahatlığıyla ulaşabilirsiniz. Burada sanki şöyle bir şey var. <clears throat> Çoğu şeyin benim istediğim gibi olması lazım ama bunun için para çok çok kıymetli. Yani bir aranızda statü farkı da olabilir. Bu statü farkını da ne bileyim ast üst ilişkisini de e, tabii ki de anlatıyor olabilir. Ama daha çok sanki para odaklılık ve parayı oturtmakla alakalı da bir problem var. Yani hissiyatını etkileyen mantıksal şeyler de var aslında. Demek ki maddiyatıyla ilgili ya bölüştürmesi gerekenler ya da ne bileyim kazanması gerekenler ya da ne bileyim girilmesi gereken bir iş, her şey olabilir. <clears throat> Sanki bu oturtmadan ve kafasını toparlamadan siz istediğiniz kadar parıldayın ama kendi içindeki o ışık söndüğü için belki de size doğru sanki böyle gelişi gecikiyormuş gibi hissediyor. Ama hayattaki çoğu şansını değerlendirememiş bir insan var. Güven problemi de kendisinden, yaşadığı sıkıntılar da kendisinden. Sanki böyle kendi, ya burada aile değil de sanki yani ya kendi ailesi, ya kendi kurduğu çekirdek ailesi ya da ne bileyim e, <clears throat> Bitirmiş olduğu bir ilişki, yani onda böyle güvensizlik yaratacak, adımını e, yerden, ayağını yerden kaldırmayacak, burnu düşse yara almayacak kıvama getiren olayları var sanki ve şu anda bu olaylarda aslında gündemde. Tam da şu anda sizinle ilgili olan hissiyatlarında size doğru gelen bu yolda ne şekilde ilerlediğine baktığımız zaman etrafında bu insanın çok fazla rakibi, e, yani sizinle ilgili hissiyatlarını, yani sizin hayatınızda biri değil birileri de olabilir. Yani bu kadar mı gevşeksin? Senin böyle hissetmen ne alaka? Yani e, ya da madem böyle düşünüyorsun, bununla ilgili neden bir adım atmakla alakalı bir hareket etmiyorsun diye sorarlar bu kişiye. Yani siz e, ona göre <clears throat> enerjisini kendi istediği gibi kullananmış gibi bir hissiyat yaratıyorsunuz şu anda onda. Yani siz bazı şeyleri bilinçli bir şekilde yapıyorsunuz. Sizinle ilgili şu anda bunları hissediyor. Da hissiyatlarına girmeye başladık. Ama dediğim gibi ne kadar ön planda olursanız olun, ne kadar güzel ya da ne kadar yakışıklı olursa olun, öncelikle kendi hayatı, kendi hayatını oturtmak, özellikle kariyer düşkünlüğü de olabilir. Üst, yani daha üstünü istemek, daha fazlasını istemek de söz konusu olabilir ve buna odaklandığı için özel, otomatik olarak e, <clears throat> sanki ilişkisini ertelediğini ya da ne bileyim sizin için göze alabileceği şeyleri de erteliyormuş gibi gördüm. Bakın şimdi ertelemek diye bir şey evet olabilir ama her ne olursa olsun o erteliyorsa ertelendiğinizde otomatik olarak siz de erteleyeceksiniz. Şu an sizinle mi bu insan bilemiyorum ama eğer sizinle değilse ya da istediğiniz şekilde sizinle beraber değilse ya iletişimi normal devam ettirirsiniz ya da eğer çok fazla e, buna katlanamam diyorsanız resti çekersiniz ve gidersiniz. <coughs> Çok özür dilerim. Ay. Ay baydılar. Baydılar. Gerçekten. Baydı. Yani bu videonun <clears throat> enerjisi tam şu an aslında şu an bir baymaya başlamadı değil. Çünkü neden derseniz bazen o kadar çok gelinmek istediğini hissediyorum ki ve bunu ifade etmek benim için çok zorlaşıyor ve zorlaştığı zaman da size aktarımım çok zorlaşabiliyor bazı şeyler. Yani <clears throat> ben bile anlam veremiyorum bazen bazı şeyler. Hani enerjiyi hani o kadar bazen e, saf ve şeffaf bir şekilde göremiyorsun ki burada hem kendi enerjine hem e, kolektif enerjiye bir gerilme olabiliyor. Bazen çünkü görünmeyebilir enerjiler. Bazılarının önü kapalı olabilir. O yüzden <clears throat> Burada da birazcık e, bu beni konuşmama engel oluyor. Bak ben, ben söylemiştim ya başta. Umarım konuşmama engel olunmaz diye ve ben her zaman ilk videonun ağırlığıyla otomatik olarak çekme zamanlarım olduğu için bu videoları enerjimi o kadar çok boğuyorlar ki ve konuştuğum için direkt boğazıma geliyorlar. Bunun hiçbir şeyle bir alakası yok. <coughs> Devam edeceğim. Bırakmayacağım. Devam edeceğim. Gerekirse ezeceğim. Gerekirse çıkaracağım bunları işin içinden. Ama bir şekilde sizi olmanız gerektiği yere vararken e, o vardığınız yerin tam varmanız gereken nokta olduğunu hissettirecek şekilde varmanıza yardımcı olacağım. Ama burada, ama danışmanlıkta bir şekilde bunu toparlamak zorundasınız. Bunu artık hepiniz zaten biliyorsunuz. <clears throat> Şöyle e, utandığı, çekindiği, insanların ne der diye düşündüğü bir enerjide de görebiliyorum. Sanki sizinle alakalı. Belki de sizi korumak istediği bir enerji vardır. Bunu tabii ki de tam manasıyla bilemeyebiliriz. Enerjiler değişkenlik gösterebilir ama sanki burada böyle dediğim gibi <clears throat> insanlar ne der ya da sizi bakın gerçekten sizi korumak istiyor olabilir. Yani bir takım durumlardan ya da işte insanların onunla ilgili konuşmasını istemiyor olabilir. Daha çok çevreci bir insan. Yani böyle el alem ne der diye böyle düşünebilecek, belki de kültür farklılığınız da olabilir. Baskın bir şekilde neden böyle aranızdaki farklardan konuşuyoruz bilemiyorum ama sanki böyle kendi kendine vesvese veren de o. <clears throat> Yani ve şöyle söyleyeyim size. E, bu aralar kuş besleyin. Gerçekten bu aralar bir kuş besleyin. Ee, ya da ne bileyim bir hayvan besleyin. Böyle bir enerjinizin açılmasını, enerjinize açıklık getirebilecek böyle bir takım canlılardan size akabilecek olumlu enerjilerden de faydalanabilirsiniz. Ee, çünkü şöyle ki e, karşınızdaki insan e, size çok fazla yoğun bir şekilde enerji gönderiyor. Bunu bilinçli yapıyor ya da bilinçsiz yapıyor. Birazcık enerjinizi yaymanızı isterim. Bu arada mesaj atacağınıza ya da yazacağınıza kendini o kadar inandırmış olabilir ki ya da geri adım atacağını o kadar inandırmış olabilir ki bu inançtan onu bir şekilde vazgeçirin. Ama stratejik bir şekilde yapın. Strateji yapmayı bilmiyor olabilirsiniz ama bir şekilde <clears throat> bunları almanız ve öğrenmeniz gerekiyor. Yani birazcık da açıkçası e, sizin enerjiniz fazla sinirli ya da fazla ne bileyim e, asabi gelmiş olabilir. Birazcık e, Sizden ne olursa olsun kaçmayı da e, hedeflediğini hissediyor olabilir. Ama e, bu hissiyatlarından kaçamıyor. Çünkü neden diyecek olursanız burada böyle sizin asabi halleriniz ya da işte ne bileyim özgüvenli halleriniz, yani böyle bir şeyin aşırısı bu insanın o kadar çok hoşuna gitmiş ki ya da o kadar çok hoşuna gidiyor ki e, içinde sizden gelecek bir şeye bir eminliği var sanki. Yani evet ben ondan eminim. Yani bir şekilde olacağına inandığı bir süre. Ama hani hiç düşünmüyor yani araya zaman girerse ne olur? Hani şöyle hissederse böyle olur mu? Böyle yani hani nasıl diyeyim? Kendi açısından değerlendiriyor. Bakın ben böyle şeylere mesela çok sinirlenirim. Kendi açısından değerlendirmeye çok müsait bir kafa yapısı var burada mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani ve ben hissiyatını sordukça beni mantığa etmeye çalışıyor. Ben hissiyata çekiyorum. Demek ki şu anda e, <clears throat> sizin kendisine bir fırsat olarak verildiğini, verildiğinizi fark etmediği ama bunu fark etmesi gereken bir sürece de girmesi gerektiğini kendi kendine fark edecek. Ama aynı zamanda şöyle de bir enerji var. Ee, gerçekten sizin de çok karanlık duygularınızı hissetmiş olabilir. Ya da çok aşırı duygusallığınızı ve o duyguya düşmek belki de istemediği için e, çok fazla e, sizin üstünüze düşmek de e, istediğini fark etmiyor aslında ya da bunu hissetmiyor. Çünkü sizin enerjilerinizle bu insanın önünü kapatmış sanki. Bakın kime ne enerji yansıttığınıza dikkat edin. Kimseye e, işte çok koşulsuz bir şekilde, sınırsız bir şekilde enerjinizi yaymayın ya da vermeyin. Çünkü en sevdiğiniz insan bile olsa otomatik olarak enerjilerinizin birleştiğini sakın unutmayın. Birazcık daha sizi de mantıklı e, olmaya davet ediyorum. Yani burada bir adım var. Bir adım var. Yani o his bu insanın içinde. Ama yine soracağım. <clears throat> Ona göre sanki böyle birinin gazlamasıyla gelecekmiş gibi de bir enerji var. Ya da birinin yardımıyla, hayatına girebilecek birinin aydınlanmasıyla beraber. Çünkü onun hissiyatını destekleyecek bir olay yaşayacak sizinle ilgili. Yani sizinle ilgili hani onu hissediyor ya. Siz de belki kendi içinizde inatçısınızdır ama siz gitmezseniz mecburen geleceğini zaten kendisi hissediyor ve hissettiği enerjiyi de kendine çekiyor. Bu hayatına giren bir insan, ne bileyim sizinle ilgili gösterilen rüyalar ya bir şekilde böyle işin içinden kendisinin çıkacağını hissettiği bir enerji söz konusu. Tam olarak da burada çıktı. Bence gayet de güzel bir enerji. Bırakın zaten Bu şekilde kalsın. Bu hissiyatı bir müddet ona iyi gelsin. Bazen zaman kavramını çok saçma buluruz ama zaman o kadar iyi bir kavram ki. Yani e, işte zaman diyorlar, çok saçmalıyorlar falan filan muhabbeti oluyor ama kesinlikle hayır. Çoğu kez zaman çok iyi gelen bir kavram. Ee, süreçte ne bileyim mesela işte tanıştınız bir başkası, ikiniz de bir başkasına sonrasından gittiniz. Ama ondan sonra öyle bir şey oldu ki tekrardan birleştiniz ve zamanın size ne kadar iyi geldiğini gördünüz. Hayatta hiçbir şeyi tam net bilemezsiniz ve hiçbir şeyin garantisini ee, veremezsiniz. O yüzden lütfen enerjinizi sakın ama sakın kirletmeyin. Yani e, sadece akışta kalmanız bekleniyor sizden. E, dönüp dolaşıp canınızın sıkıldığı zaman eksinize gidebileceğiniz kadar e, çok mükemmel ve uzun bir yaşam e, yok. O yüzden kendinizi lütfen <clears throat> ona göre planlayın. Birazcık daha mantığınızla kalbinizi karıştırmamaya dikkat edin. <clears throat> Ay. <clears throat> Bu defa bu kalsın bakalım. <clears throat> Evet. Deste seç değil. Bu arada hemen bir e, o araya bir gireyim. Deste seç değil. Tekrardan aynı konudan devam ediyoruz. Sizinle ilgili hislerine e, bakıyoruz. Bir ara adım atmanız çok hoşuna gitmiştir ya da duygus, duygusal olmanız ne bileyim çok hoşuna gitmiştir ya da tam tersi de olabilir. Bakın ilişkinize göre kendiniz çevirerek dinleyin. Ama e, şöyle ki aslında şu anda hissiyatları belki size kırıcı bir kelime söylediyse şu anda aynı şeyler onun canını yakmaya çok müsait. Ay size yaptığı bir şey kendisi yaşamış olabilir ama böyle ya da ne bileyim hani hiç konuşmamışsınızdır. Yani bakın bu da olabilir. Dediğim gibi ne olursa olsun kendi ilişki tarzınıza göre dinlemeye özen gösterin. Burada sanki zamanında atmış olduğunuz bir adımın karşılığını belki de alamadığınızdan ya da alamadığından sizinle ilgili nefesi sıkışmış olabilir.
Anlatabiliyor muyum? Burayı bence anlayanlar anladı zaten. Bu çok özel bir nokta çünkü bilmiyorum. Herkesin, e, herkes yaşamış mıdır bunu bilmiyorum ama e, bir, bir kısmınızda bu olay çok baskın bir şekilde e, var. Ve hani nasıl diyeyim, ne kadar belki de gittiyseniz o kadar e, kırıldınız ya da ne kadar gitmek istediniz o kadar adım alamadınız, belki de o kadar çok kırıldınız. Belki de şu anda aslında bunları çok net ve farklı bir şekilde hissedebiliyor olduğu için sizi tekrardan üzebilmek ya da sizi üzmek ihtimalleri de aynı zamanda e, birazcık hissiyatlarını yoruyormuş gibi hissettim. Aslında özünde hakikaten kıskanç bir kişiden bahsediyoruz. Özünde kıskanç, hatta bu kıskançlığı nasıl diyeyim, hani aman sen gitme ben gideyim, hani sen gitmeden ben gideyim ya da işte sen bunu yapmadan ben bunu yapayım. Birazcık daha aceleci davranmak ya da hızlı karar vermek, ön yargılı davranmak, işte ikili oynayarak sizi kararsız bırakmak. Yani e, nasıl diyeyim, ve şu an sizden, sizden yeni bir siz e, çıkmasına sebep olmuş olabilir. Bu yüzden e, <clears throat> onu ya tekrar kabul etmeyebilirsiniz ya da kabul ettiğiniz zaman ondan intikam da alabilirsiniz gibi hissediyor. Ya da e, mutlu olabileceğine inanıyorken sizin potansiyellerinizin onu yorabileceğini yine hissettiği bir e, zaman diliminden geçiyor. Yani ben kıskanmak istemiyorum ama belki anlamlandıramadığı bir bağlılık yaşıyor size. Bakın bu da olabilir. Hani anlamıyorum neden bu kadar bağlı olabilirim? Niye bu kadar bağlanmış? İşte bu, bu gerçekten çok yorar. Ama tabii yani böyle e, hisleri bile bu insana yol gösteremiyor. Yani öyle söyleyeyim. <clears throat> Ay. <laughs> Ay bunu attılar beni ya. Hani hakikaten işte bunu sevmiyorum. İşte mevzu bu. Mevzu tam olarak bu. Yani yani güvenme bir, neydi? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı diyoruz ya hani. Kendilerine hayatın kısa olduğunun enerjilerini gönderiyoruz. Yani hani e, hakikaten e, çoğu konuda kendini çok üstün görmüş olabilir ya da fark ettirmeden siz bile fark etmemiş olabilirsiniz. Yani bu kadar sinsilik de olmaz. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Siz bile fark etmemiş olabilirsiniz ama siz uzaktan takip ettiği, bakın bu yine bu haftanın böyle baskın enerjilerinden sanki böyle <clears throat> Sizi uzaktan takip ediyor, uzaktan bakıyor. Belki mutluluğunuzu izliyor ya da mutluluğunuzu görmekten korkuyor. Görmekten, görmekten korktuğu şeyler hissiyatlarını size getirmekte çok zorlandırtıyor. Yani artık ben bu konularla alakalı evet ciddi endişe duyuyorum ve bence tam cuk bir e, cümle olmuş buradaki. E, belki de karşılaşmaktan korktuğu bir takım sizin duygusal durumlarınız söz konusu da olabilir. Ee, yani daha çok böyle e, yaklaşmadan yavaş yavaş e, o bir şeyi o, hmm, hissinde oturtmak var. Yani böyle korkusuzca gelmek. Yani ama hayatta yaşamamızın bir amacı var. İdrak etmeye çalışıyoruz bazı şeyleri. Elbette ki bu tatlı tatlı, tatlı sert, pis bilmem ne şeyleri yaşıyor olabilirsiniz ama burada size verilen mesajı algıladığınız zaman gerçekten her şey harika da olabilir. Ama burada şöyle de bir şey var. Bir yeri çok eksik ve bu eksikliği tamamlama ihtiyacı var. Bu eksikliği hakikaten tamamlama ihtiyacı var. Şu anda böyle <laughs> oturup ağlasam kimse bir şey yapamaz yani, anladın mı? O kadar enerji beni nedense yordu. Halbuki enerjim de o kadar tatlı ve güzeldi ki. Hani mesela ilk videoyu çekerken bir problem yoktu. Artık bu izlediğiniz an nasıl enerjiler dönecek bilemiyorum ama sizin için birazcık yorucu bir süreç oluyor e, olabilir. Öyle bir noktada karşılaşacak olabiliriz e, bu videoda. O yüzden kendi yoluna bir müddet daha devam edebileceğini, bakın hissiyatlarımı söylüyorum ben. Yani hani işte şu zaman gelecek, bu zaman gelecek falan demiyorum. Çünkü karmik etkileriniz muhtemelen zaman vermeme her zaman etki olan bir faktör. Bu arada karma yaşadığınızı düşünüyorsanız ya da karmik ilişki yaşadığınızı düşünüyorsanız, hissediyorsanız karma şifası için ulaşabilirsiniz. Önce ben demeyi ihmal etmemek için de enerji kesme motivasyonunu lütfen ama lütfen benden isteyin, ne olursa olsun. Geç de olsa bir şekilde cevabınız geliyor zaten. Bunu herkes biliyor. Ee... <clears throat> Sanki böyle bir müddet daha kendi çapında devam edebilecekmiş. Yani nasıl diyeyim, hani ilerleyebilirim, yorulsam da durarım, ilerlerim. Ama yine uzaktan izlemeye devam ederek hayatıma da belki bir şekilde bakabilirim. Ama şu an olmasa da, şu an olmasa da enerjilerinizi eğer ki e, olumlu yönde kullanırsanız, olumlu yönde olmaya devam ederseniz, e, hani orada bir dikiş tutturabilirseniz kesinlikle bunun değişeceğini söyleyebilirim. Değiştirebilecek olanın bu hafta sizler olduğunu görebiliyorum. Özellikle bunu ne zaman izlerseniz şu yaşadığınız haftada kendinizi şu yükleyebileceğim en son videoda ciddi değişim enerjilerine sokabileceğinizi çok net bir şekilde görebiliyorum. Ama burada size e, istese de istemese de yaklaşmaya devam eden bir insan var. En azından hissiyatları sizinle ilgili fazlalaştığı için belki şu süreçte, belki o yüzden bu kadar duygusal konuşuyoruz. Belki de benim enerjim o yüzden bu kadar böyle e, <clears throat> yükselmiş olabilir bir anda. Çünkü enerjim hakikaten şu anda çok fazla yüksek. Şu an çok çok fazla yüksek enerjim. Yani düşük olduğuna bakmayın. Şu an konuşmak için belki de videoyu nasıl diyeyim bir saat falan daha o kadar uzatmayı istiyorum ki, ama aynı zamanda hani karşınızdaki insanlar gibi böyle mecalimin de olmadığını hissettiğim bir e, an sanki. <coughs> Şöyle ki bir takım şeyler burada bu insan tarafından özellikle alakalı hissiyatında sizinle ilgili bir takım şeyler askıya alınmış. Ve az önce de söylemiştim, bir hamle yapılacak ama bu hamleyi kendine nasıl diyeyim yol ayrımı yaşatarak, araya süreç sokarak, bunun daha hayırlı ve daha iyi olacağına inanarak yaptığı ve belki de kendince değiştirebileceği bazı şeylerin olduğunu ama bunların da sürecinin olduğunu yine söyleyebiliyorum. Ama son anda çoğunuz için bir buluşma var. Bu çoğunuz için geçerli olan bir e, durum. Yani aynı zamanda özellikle şu süreçte hayatınıza girmek isteyen, sizinle görüşmek isteyen çok insanla da karşılaşacak olabilirsiniz. Enerjinizi yükselttikçe enerjilerin değişikliğe uğrayacağını lütfen unutmayalım. Hepinize bol şifalar olmasını diliyorum. <clears throat> Umarım bir sonraki videolarda daha çok enerjim olur. Çünkü burası enerjimi hakikaten çok çekti. Hissiyat enerjileri bu şekilde ilerleniyor. Bana ulaşmak isterseniz danışmanlık, karma şifası için vesaire, enerji kesme, motivasyon ulaşmak istiyorum diye yorumlara yazabilirsiniz. Beğenebilirsiniz, isterseniz abone olabilirsiniz. Hepinize tekrardan bol şifalar olsun. Sizleri kocaman öpüyorum. Çokça sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.